Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, on yedi Temmuz'da süresi dolan Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması ve Ukrayna'nın NATO'ya üyeliğiyle ilgili Rus devlet kanalı Rossiya yirmi dört'e açıklamalarda bulundu. Tahıl anlaşmasının uzatılması konusuna değinen Putin, eğer bize verilen tüm vaatler yerine getirilmezse bu anlaşmada katılımımızı askıya alabiliriz. Ancak bu vaatler yerine getirilirse anlaşmaya yeniden dahil oluruz dedi. Putin sözlerinin devamında şöyle konuştu. Birleşmiş Milletler'le yapılan bu anlaşmada Rus çıkarlarının dikkate alınması gereken noktalar vardı. Lojistik, sigorta, ürünlerimizin ödenmesiyle ilgili nakit akışı ve diğer birçok nokta. Bu konuda hiçbir şey yapılmadı. Bu tamamen tek taraflı bir oyun. Bunlara rağmen anlaşmayı defalarca uzattık. Ama yetti artık. Eğer herkes bize verilen tüm sözlerin yerine getirileceğini yineliyorsa bırakın bu vaatleri yerine getirsinler. Biz de bu anlaşmaya hemen katılacağız. Önce uzatma, sonra vaatlerini yerine getirme seçeneği artık Rusya'ya uygun değil. Önce taahhütlerin yerine getirilmesi öncelikli olsun, ardından da bizim katılımımız gelir. Birleşmiş Milletler'in Rusya'ya gönderdiği bildirilen mektubu henüz görmedim. Anlaşmanın sona ermesine hala birkaç gün var. Ne yapacağımızı düşüneceğim. Ukrayna'nın NATO'ya muhtemel üyeliğiyle ilgili de konuşan Putin şu ifadeleri kullandı. Ukrayna'nın NATO üyeliğine gelince bunun hakkında birçok kez konuştuk. Böyle bir başvurunun kabul edilmesi bizim ve Ukrayna'nın güvenliği için tehdit oluşturur. Neticede özel askeri harekatın nedenlerinden biri Ukrayna'nın NATO'ya üyelik tehdidinin bulunmasıdır. Bunun Ukrayna'nın güvenliğini artırmayacağından, dünyayı daha kırılgan hale getireceğinden ve uluslararası arenada gerilimi tırmandıracağından eminim. Batılı ülkeler tarafından Ukrayna ordusuna sağlanan silah desteklerini eleştiren ve bu desteklerin bir amaca ulaşamadığını savunan Putin, uzun menzilli füzelerin tedariğine ne kadar umut bağladıklarını görüyoruz. Evet, bunlar zarar verir ancak füze kullanılarak muharebe sahasında hiçbir kritik değişiklik elde edilemez. Aynı şey yabancı üretim tanklar ve piyade araçları için de geçerli. Bu tür yeni silahların sevkiyatı Ukrayna'da durumu zorlaştırmaya ve çatışmanın körüklenmesine fayda sağlar, dedi.